Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Baki Kertenkele'nin Granny videosunu izliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başlayalım o zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Granny Chapter iki'ya hepiniz hoş geldiniz. Hı hı, ağza bak ağza. <laughs> Bu gülüşüm korkutucu kötü adam gülüşüydü. Yani bu video hazırlıklı olun. Korkunç bir video geliyor. Bu gülüşü bile kaldıramayacaksınız.
Söylemeyi unuttum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Neyse devam edelim.
Çıkın gidin bu videodan. Ne oluyor bana oğlum, bugün keyfim yerinde. Bilmiyorum halbuki hiçbir şey yolunda gitmiyor ama keyfim çok yerinde arkadaşlar. Kendi sanki yetmiyormuş gibi bir de yana kocasını almış. Hayır, bu kocayı da nerede bulduysa ateşli. Bundan kaçamıyorduk da bir de bu zebaniden kaçacağız.
Var mı ya yenge?
Bunu yaşın adamı ol, git kahvehanede otur siyaset konuş.
Tövbe tövbe.
Sen nedir ben bizi peşimize düşeceksin yani. Çok uzattık. Play diyeceğiz. Oyunun Türkçesi yok bu arada galiba, zaten fazla bir kelime olmadığı için yama eklememişler. Yine de ekleseler iyiydi. Sesi azıcık düşürebiliriz. Bu seviye iyidir. Grafik ayarları en son seviyede. Bize burada önerilerde bulunuyor. Sessiz ol. Granny her yerde seni duyar. Granny'de nasıl bir kulak varsa büyük baba seni duymaz ama çok sert vurur diyor. Yani böyle sağır, böyle havada uyuyan bir tip ama vurdu mu da sağlam otur diyor. Eski topraklar diyor amına koyayım. Ayı tuzağından kurtulmak için F tuşuna bas. Yatakların ve şeylerin dolaplara saklan diyor. beş günün var. beş gün içerisinde evden çıktın çıktın yoksa yapamazsın bir şey diyor. Bir de kula- Fahmet akıl et, kulaklık kullan diyor. Zorluk seviyesi normal. Altı bizi bozar, üstü yorar. Hemen geçiyoruz oyuna. İzleyelim bir sinematiği.
Komik adam.
Bu bölüm iki birim birim.
Ah bir konuşabilsem.
Yine o geniş ağzıyla bana bakıyor. O beyzbol sopasıyla bir tane yapıştırıyor. Ondan sonra ne oluyor? Neredeyim lan ben? Amına koyayım, benim yine bir arabaya koymuşlar, kaçırıyorlar. Hani bu tipe burna git ameliyat ol amcık.
Olur mu insan?
Bunların bu kaçırma sevdası nedir böyle? İnsan kaçırıyor, gasp ediyorlar.
Şu anda seni gasp
Ben kurtulurum ki evden. Üstün zeka ve yeteneklerimle, korkusuz hareketlerimle kurtulurum yani. O kocanı da ben ayrı bir ona kin gitmişim zaten. Ev bu, kaçmamız gereken ev bu. Birden fazla kaçış yöntemi varmış. Ben hepsini deneyeceğim, hangisi ilk olursa yani fark etmiyor. Arabayla beni getirdiler, bagaja koymuşlar. Ne başım dönüyor.
Bunu önceden oynadıysanız arkadaşlar yoruma yazmayı ve yazmayı unutmayın. Ben oynadım.
Zorlu bir gün. Day bir. Yani birinci gün. Kalkıyor yatağından. Neler olup bittiğini anlamaya çalışıyor diyor. Ben neredeyim? Bu nasıl bir oda diyor. Bakalım beni nereye yatırmış bu Hanzolar. Oğlum insan bari kaçırıyorsun biraz merhametli davranır. Bir döşek, yastık bir şey serer. Kuru tahtanın üzerine at. Utanmasa beni direkt zemine atacak. Ne yapayım, çıkayım mı direkt buradan? Kapıyı açtım, yavaş yavaş çıkalım. Kurtulmaya çalışacağız. Ayak seslerini alıyorum ama umarım hızlıca gelmezler. Bu oda neler? Aha, da ilk yerden çivili şey, tuzaklı bir bölge. Buraya girsem ne oluyor? Denemekte fayda var. Hiçbir şey de olmuyor. Neyse. Böyle ne?
Ses alıyorum.
Hiç az da konuşayım.
Vallahi çok ses alıyorum. Neyse biraz hızlı olalım biz de o zaman.
Ee,
Şurası nereye gidiyor? Alt kata gidiyormuş. Bakalım evin bodrumu. Aa, burada bir tekne var. O nedir amına koyayım? Kraton mudur nedir? I need a spark plug. Allah bizi
bir de arkadaşlar ben bunu hiç hiç izlemedim. Yani bilmiyorum. Hep beraber izleyeceğiz.
bu İngilizcenin gazabında korusun.
Zaten arkadaşlar e, ilk ilk gelince video ben atıyorum. Yani bu bunlar atı bazıları görmüyor ondan arkadaşlar. Video at, atacağım.
Yani nedir? Plug grup nedir lan? Spark plug. Ya ben nereden bileyim spark plug ya? Buna bir tane anahtar lazım burayı açmak için. Buna da bir tane vites topuzu lazım. Sonra bu gemiyi çalıştırıp kanalizasyondan kaçabiliriz galiba. Burada bir ahtapot var. Hiç girmek istemiyorum o yüzden. Kanalizasyon. Şaka yaptım yani. İçiyormuşum gibi yaptım. Her şeyde de anlam aramayın. Ses geliyor. Yoğun bir böyle nefes alma sesi geliyor. Bellidir yaşlı birinin nefes alışıdır. Ciğerleri bitmiş amına. Üst kata bakayım. Tabloya bak. Babanı mı astın? O, o surat ne? Ailede bir tane normal yok mu? Yamuk ağızlı orospu evlatlar. Ananı sikim, büyüğü geliyor. Kocası geldi. Lan sesli geliyor. Lan karısı da burada. Amına soktuklarım! Nereye gideyim? Ay! Ananı sikeyim. Her yerdeler ya. Bu da onların yaratığı. Yediler beni. Hiçbir şey bulamadan birinci
Burayı keserim arkadaşlar. Küfür küfürü keseceğim arkadaşlar.
günüm gitti bile yani. Bu kadar kötü oynanırdı yani bir oyun. Kalk kalk oğlum. Tabi de sen kalkmanı mı bekleyelim? Vallahi bile iki tane keftardan kaçamıyorsun. Yaşlıdır, bel fıtığıdır, amına koyayım. Astım ko hastalarıdır. Bu da kaçamıyor. Genç olacak bize. Bu nedir? Bir şey buldum da neye yarıyor ki acaba? Amına koyayım. Bunun ismi ne ya?
Ses yaptı.
Bence bu
Granny gelecek.
Türkiye Hazine ve Maliye Bakanı olarak finansal güvenlik için uzun vadeli planlamanın önemini her zaman
Ben İş, devam ediyoruz arkadaşlar.
aşağıdaki şey çalıştırmaya yarıyor. Bir de bunu çıkardım. Tekneyi çalıştırmaya yarıyor. Ses çıkardığımız için Granny gelecek şimdi. Koy bunu buraya.
Reklam gelince ben oraya keseceğim.
Mutlaka bir yere girer ya.
Sizi video gelince yine başlatacağım arkadaşlar.
Sigorta kutusuna mı koyacağız? Nereye koyacağız bunu? Dur dur şurada saklanayım. Ses alıyorum.
Granny'nin sesi seni seni buluyor mu?
Ve kuzunu böyle hüf betem bunu. Hadi çalıştırın şu tekneyi ya.
Öyle bir şey diyor sanırım, bilmem.
Ananı sikeyim, yine bunu düşürdük. Bu da yere düştü amına koyayım. Gece mutfakta düşürdüğümüz kaşık gibi bir sürü ses çıkardı.
Burayı da keseceğim ha. Küfürleri keseceğim.
Şimdi buraya o gerizekalıları çektik ha. Saklanalım. Yaşlıdır ama kulakları da maşallah nasıl duyuyor. Kurt adam gibi duyuyor.
Küfür yerlerini kesebilsem keseceğim arkadaşlar.
Ananı sikeyim geldi.
Aha gördük hadi.
Suya gelme gelme. Hoş.
Oha. Bu ne?
Aa, bunun yaratığı da her suda çıkıyor.
Yaratık.
Bunun kaç tane var lan? Ya sen ne yapabilirsin ki? yüz yaşındaki kadın o dişlerle sen üzerine gelirse ne yapabilirsin? Sadece oturur çığlık atarsın. Yavaş oynama, yavaş oyun bizim işimiz değil.
Dakika.
Çıkayım yukarı. Her dolabı açıp bakacağım.
Az hastayım arkadaşlar.
Çıkabilir miyim? Bir şey yok.
Ondan burnumu çekiyorum buna.
Ananın amı. Ananın amı.
Bir de az boğazım acıyor.
La bu orospunun evladı. Amını sikti mi dinozoru sen nasıl bir dolabı içinde öldürdün? I see you, seni gördüm dedi.
Burayı da keseceğim.
Ben de seni ay siktim you.
İşte Asıyor seni gördüm demekmiş.
Dört gün oldu Allah rızası için bir anahtar bile bulamadık. Daha evin ikinci kat, üst katına çıkamadık. Bu oyun bitmez. Bu ne lan?
Allah bilir.
Tuzak.
O altı dakika olmuş.
Ulan aslında bu o iki özürlü bu tuzağa çekebilirim ha. Sesleri geliyor, sesleri geliyor, geldi. Geldi geldi hemen arkamda. Lan buradan nasıl çıkayım? Ay iki tanedir.
La Redes.
Aa, bir de o, onun boynunda bir anahtar vardı, gördünüz mü?
Orada yatak vardı.
O boyundaki anahtarı nasıl alacağız?
Yatağı oynadığım için ondan kadar az biliyorum.
Ancak onu öldürerek alabiliriz. Son yüz beş gündür sikim yemem. Daha doğru.
Yatakların altına falan saklanamıyor, dolaplara.
Hala yirmi dokuz sene güzel arkadaşlar. Hele bak hele bir koydum ya adamı. Sen niye sopa kullanıyorsun ki? O elle bana dokunsa ben ölürüm zaten. Hele sadece dokunsa ölürüm abi. Yaşlı görmüş, geçirmiş, her şeyi yaşamış. Şimdi ben onun arkasına gizlice gideyim. Dikkat çekmeden. Bir anahtar manahtar bir şey. Götünü siktim. Pijamaya bak, yüz elli senelik. Gene gördü. Gel lan sana tuzak kuracağım. Bu bir tuzak. Amına kodumun çocuğu. Ulan bu nasıl tuzak amına koyayım, ben ne yaptım şimdi? Gir lan şu kafesin içine amını s**. Plan yok, program yok. Yarrak gibi bir adamım ben amına koyayım. Plan yok, program yok. Ben bir korku filmine atın ilk ben ölürüm. Beş günün sonunda ne oldu?
Hemen geleceğim arkadaşlar.
Oyunda başarısız oldum. Aa, şey, benim üzerimde kullanacaklar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Lavaboya gitmez.
Bak.
Hmm, değil.
Beni izleyecekler. Nasıl da keyifle izliyorlar.
O.
Merhamet yok.
Hayır.
yüz yaşına gelmiş orospunun çocuklarının merhamet yok. Lanet olsun size. Ağza bak ağza. Nasıl oynayacağım ya? Saklana saklana mı oynayacağım? Ya da eğile eğile. Kat edeceğim benim çok yol var. Geç konuşturma beni. Bu oyuna işte bu ara vermemin sebebi buydu. Bu oyunu ben geçemiyorum, yapamıyorum. Yetenek mi yoktur bilmiyorum. Ben görünce biri beni kovaladı mı benim elim ayağım titrer. Ya ona karşılık vereceğim ya benim elime de bir sopa, bıçak, kesici, delici, zevk verici bir alet vereceksin. Sikeceğim onu. Ya da ben kaçamam. Ben kaçan adam değilim, ben savaşırım.
Asla teslim olmam.
Ne oldu, iyicene gaza geldim ha. Yine üst kata git. Eğil. Yok orospunun çocuğu, amını siktim çocuğu. Sen varken ben nasıl yukarı gideyim o zaman?
on dokuz dakikalık video arkadaşlar.
Nerede bulayım o anahtarı?
Ben sekiz dakikalık sekiz dakika.
Hı, çıkmaz o da. Aşağı git aşağı.
Aha, aşağı gidiyor.
La dayı çık önümden gidem yukarıya.
<laughs>
Ya, önüme kaplumbağa gibi girdin sen ya. Sen niye böyle bir adam oldun ya? Ananın amına. Fark etti yine. Yine I C U diyor. I C U, ben de zekamla yine aynı yere kaçarım. Hayır, bu sefer çok hızlı geliyor.
Oh.
Bu sefer çok hızlı ve merhametsiz bir şekilde geliyor.
Yine buraya saklanıyor.
Görmedi.
Görmedi. Tahmin bile edemez nerede olduğunu. Ne diyor yarrağım? Su getirem. Bana su getirem. Lan benim dedemin senin yaşında yüz yirmi ikinci torunu olmuştu. Bir tane bir şey buldum, bant. Bu bant neye yarayabilir?
Küfürleri kesebileceğim, keseceğim arkadaşlar.
Tek elektrik nereden geliyor? Dokununca bir şey oluyor mu?
Kesebilirsem keseceğim.
Ya iletken mi?
Kesemezsem özür dilerim yani sizden.
Aa, burası da çıkışa. Dışarıya çıkış kapısı. Önce elektrik keseceğiz galiba, sonra da bu demirleri kıracağız.
Ne yapalım, abimiz küfür ediyor. Biz bir şey yapamayız ya.
Ben üst kata bir yollayalım.
<clears throat>
İyi düşürdük yine. Amını siktimin tablosunu bilerek ele ayarlamışlar, ses yaptık ha. Yatağın altına saklandı. Saklan lan, nerede saklanılıyor? Ha? Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle, gir kanıma.
Uşaklar bu gece araba bulamadı dediler.
Bir şey daha buldum. Bantı bırakıp. Ya ikisini birden alamıyor muyum?
Gelemediler.
Bunun iki tane eli yok mu? Sadece bir tane eli var galiba.
Saat altı on dokuza.
Fazla dokunmayayım. Ne çok şey parlıyor lan burada.
Tamam, o da kalmıyorlardı ki geliyorlar.
Bir şey daha.
Saat kaçta geliyorlar ama?
Ananı sikeyim ya. Burada gerçek ses çıkarıyor.
Altı.
Çeyrek geçe.
Ya çok ses çıkarıyor. Gelme! Gelme amını siktim çocuğu. Ya bu nasıl duymuyor bu amına kodum, bunun bütün algıları açık, her tarafı görüyor bu. Arkadaşlar bu e, spark plug dediği şey buji galiba. Buji neye yarıyor? Tekneyi, bu buji tekneyi ateşlemeye yarıyor. Yani bir nevi motorun çalışması için gerekli olan şeylerden biri. Tamam. Bir de yakıt. Ha, yakıt da ihtiyacımız varmış. Buraya da dümen galiba arkadaşlar. Tekne dümeni. Ondan sonra çalıştırabileceğiz bunları. Granny ne zamandır ortalarda yok, hayırdır? Ben buradan karşıdan karşıya nasıl geçeceğim? Hemen düşüyorum. Bir yolu olmalı. Beni gördü, kaç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ben hızlı kaçarım, o yaşlıdır, ben gencim. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Orospu, orospu yaşlı, yakalayamaz ki. Hey bakmam ki. Yakalayamaz! Lan bir sağa giderim, bir sola giderim. Aşağı nereden gidiliyordu? Şuradan gidiliyordu. Hayır, buradan gidilmiyordu. Orospu! Orospular! Bırakın lan! Amına koyayım.
Combo yaptılar
Allah'ım ya.
Bir oradan geliyorlar, bir oradan geliyorlar.
arkadaşlar. Combo yaptılar.
İnsan devri dönüyor, iki kişiler teke tek gelin ama. Teke tek gelin amına koyayım. Gün üç, hiçbir siki başaramayan Umut Gün bugün de ne yapacağını bilmiyor, çaresizce etrafına bakıyordu. La baktım ya, burası da çok pis kokuyor. Gerçi içerisi de pis kokuyor. Kaslarımı görüşü. Kaslarımı görüşü. Oy oy felek. Bu yanık sesimle size şarkı söyleyeyim, hem de eski türküleri. Bari öyle şey yapın.
Yine kovalıyor Granny.
Arsız.
Bunun bir de koca Great Body kocası var.
Vicdansızlar.
Yine combo yaptılar.
Bunlar birbirleriyle telefondan mı haberleşiyor? Ben aşağı gidince o da beni karşılamaya geliyor. Ha? Ay yarrağı yapma, yine bitiremeyeceğim ya.
Till last day.
Dur dur, ben yine gideyim, bu beşinci günde kendimi bir yerdelerde bunlar beni öldürsün de.
Yani son gün.
Çünkü beşinci günden her şeyi toplayamam. Bir daha başlayacağım. Bu sefer gerçekten ciddi bitirmeye çalışacağım bir dakika. Kendimi vereceğim ya. Bu oyun benden korksun artık. Bakalım içeride bir şey var mı? Yok. Ee, Granny'nin pis tablosu.
Buna her renk bu orospuya bir tokat. Bir de bu yancısı kimdir? Aileye bak. Ailede ağız açma genetik tuvalet. İlk defa görüyorum lan tuvaleti. Yine bir elbise şeyi. Aha. Yemin ederim bu buji olmalı ha. Bujiyi bulduk. Dur ben bunu bir aşağı götüreyim. Bujiyi tak.
Aş ha, aşağı gidelim.
Aa, bujiyi taktık. Ulan yapabilir miyim acaba? Benzine ve dümene ihtiyacım var. Benzinle dümen nerede olabilir ya? Bir kilit var. Bence burası da bu kapıyı açıyor. Bak şimdi raylar rayına oturdu. Burayı da anahtar lazım. Burayı açacağım. Şu kapıyı açacağım ancak öyle gidebilirim. Yoksa yine izlemiyorum.
Bazı okey.
Yine bir üst kat turu almamız lazım. Orospunun şeyleri gıcır diyor amına. Bak evi gıcır diyor. Evi gıcırdamasa ben yine bir şekil kurdum. Siktir. Önümü kestiler, önümü kestiler iki kişiydiler. Yine başarısız olduk. En azından bujiyi bulduk bu sefer. Öbüründe de hepsini bitiririm herhalde ya. Bu sefer başlarında bitireceğim. Onlar bir görür beni.
İnşallah. Aha, canavara.
Mister Bey nasıl öldürüyorlar? Yaratıklarına mı yem ediyorlar?
Canavara yem ediyor arkadaşlar.
Bari köpek maması alsaydınız verseydiniz. Hayvanlar insan verilir mi buna? Bir de eğleniyor. Siz bekleyin oğlum.
Aa, El Fatiha.
Yaratıklarının bile ağzı çok açık.
Game over. Oyun bitti demek.
Profesyonel moda geçiş yapayım mı? Kırç, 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 kırç. Kıt, kıt. Git abi.
Hmm.
Oha ananı sikim böyle tahtanın böyle gıcırtının. Gel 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 aşağıda sikiş var gel. Gel aşağıda. Öyle bir evleri de yaşlı arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
Evleri de yaşlı olduğu için sen nereye basıyorsun diyor. Gıcır diye bir ses çıkıyor amına koyayım yer sarsılıyor. Yer sarsılıyor gök gürlüyor. Şekerleme mi yapıyorsun? Ayağını siktim hele ayağına bak. yüz iki numara.
Ayağa bak lan.
Bunu ya amına koyayım ayağı böylese bu yarrağı kaçsa. Ayağı büyük olan Spark plug'u bulduk. Bujiyi bulduk bir dakika. Bujiyi bulmamız çok iyi oldu. Düş buradan, düş buradan. Çok güzel. Sıkıntı yok. Öncelikle şu bujiyi koyalım.
Full ses yaptı.
Motor ateşleme sistemi bir tamamlansın usta. Çok iyi gidiyoruz. Bunu koydum. Burada başka ne bulabiliriz? Bunu bulmam da iyi oldu aslında. Bununla gideceğiz arkadaşlar. Şurada bir bölge vardı. Nerede? Amını sikimdir. Bir dakika önce bundan kaçayım. Size göstereceğim o bölgeyi. Önce bundan bir kaçayım el. Ulan buraya saklanacaktım, saklanamadım. Buraya gireceğim. Şurada bir yer var ya. Burası oranın anahtarı.
Aha, şok tabancası.
Aha. Çok güzel bir şey buldum bak bir dakika. Çok güzel bir şey buldum. Şimdi Granny'e Mokoko vakti bir dakika. Buranın suyu gitti. Artık bununla bir işim kalmadı bu anahtarla. Bakın silah buldum arkadaşlar. Elektrik.
Elektrik tabancası.
Ya şimdi yaşlı birine elektrik verirsen ne olur?
Aa, hatırlıyorum.
Yaşlı birine elektrik vermiş olursun. <laughs>
Ben de bitirmiştim de ben de vermiştim Granny ile Grat be.
Gel buraya bakalım. Şşt. Göt sana diyorum. Sürtük. Bız.
Amına kodum orospusu kalp krizi geçiriyor. Bak bu, bu da onun evcil hayvanı. O bir süre diyor, bir süre öldü o diyor diyor. Hiçbir şey olmadı. Senin de amına koyayım, sen de gel. Ben daha kafa at. Bir dakika. Ver şunu. Heh. Çok güzel. Silahım olduğu sürece ben güvendeyim. Bu nedir? Padlock key. Bu şey, e, buna da ihtiyacımız var. Bunu ananı sikeyim bir dakika. Gel buraya. Orospu çocuğu. Titre amına kodumun. Yaşlısı. Kalp krizi işte böyle geçirilir. Dur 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 dur. Ben bu anahtarların hepsini alıp gideyim. Şurada toplayayım da bir daha geleceğim. Biraz daha sürem var. İntikam işte. Elektrik veririm, sikerim belasını dedim. İnanmadı. Şu burada kalsın bu. Bu, bu nasıl kırılı? Bunu kır. Zaten belki içinde bir şey çıkar, çıkmadı. Her neyse.
Yok, o ses çıkarmak için Bakir abi.
Anahtarı da getireyim. İki dakika sürem neredeyse dolmak üzere çünkü. Bunu da ver. Ben onları bayılttım sonuçta.
Patlaç ki.
Şimdi o silahı bir daha alayım.
Ya aşağı gidiyordu.
Geldiklerinde veririm ellerine. O silah çok önemli. Bir dakika. Ver. Bunun mermisi nerede? Burada. Çok güzel. Ben korkmuyorum artık. Onlar benden korkuyor dayı. Şunu ver. Bu silah burada kalsın. Ben bir daha gelirim zaten. Şimdilik buna çok ihtiyacım var.
Hmm.
Silahın yeri de güzel. Burası nereye açıyordu size söyleyeyim, bu demirlikleri açıyordu. Şurayı var ya.
Ha, bir bakalım. Aha.
Şalteri kaldırdık burada belki. Önümüz açık, tekneyi de az önce yüzerek geçerdim. Bu orospu çocuğu ahtapot olmasaydı var ya, çok güzel yüzerek geçerdim de. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak.
Kalbimi saçacak, söz verecek, gelmeyecek, hepsini aldatacak.
Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sev diyecek, belki de ağlatacak.
Ne, sevmeyecek.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama.
on altı dakika.
<laughs>
on yedi dakika olmuş.
Yaran elektrik verdim. Burası nereye açıyor bu anahtar? Hızlıca her yeri deneyeyim. Sefkeyi dediği burayı açmıyor.
Kalbini bağlamanı da anlama.
Diğeri açıyor ama. Üst kata bir bakayım.
Aa, kalbini bağlama, kalbini bağlama.
Yemek amına
A, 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 ba.
Aynen burayı açtık. Burayla işimiz kalmadı. Ne var? Bir şey bulamadık. Yelkenin demirini de buldum. Bir de yukarıya da çıkışım varmış. Yukarıya da çıktım.
Kalbini bağlama.
Bakalım ne yapacaklar.
Ba, a. on sekiz dakika son.
Burada bir sürü oda daha varmış. Her neyse. Şimdi ben yine aşağı şansları kalsın.
A, bu, bu.
Burada kalsın.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Birazdan uyanacakları için onlara elektrik vermeyi düşünüyorum. Bir yerden biri sanki bana doğru geliyor ama tam kestiremiyorum.
Hemen geleceğim arkadaşlar.
Ses kastım.
En iyi görüntüyü aldım da arkadaşlar.
Sen git kocan gel ben gidelim. Oğlum siz ne kadar birbirinize sevdalı insanlarsınız. Bak bayılırken bile üst üste bayılıyorsunuz. Oha polis ya.
Aha.
Bir şey yok, hızlı. Şeyi de buldum lan. Petrol şeyini de buldum. Neredeyse her şeyi buldum ha. Çok güzel ilerliyoruz. Şu petrol standını koyayım geleyim. Mazotu da zam gelmeden bulduk. Lorki, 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 lorki. Hanem ey lorki. Boşalt, boşalt, boşalt. Oğlum birazcık boşaltsak olmuyor mu? İlla sonuna kadar şeyi fullememiz mi lazım? Her neyse ne olur ne olmaz sonuna kadar fullleyelim. Zaten kaliteli bir marka kullanıyorum. Ben öyle boş marka kullanmam ki. Gazımızı da taktık.
Az buralar boş arkadaşlar.
Gelmiş olabilirler.
Şöyle ilerleyelim.
Düğmeni de getir.
İlerletelim, hızlandıralım.
Yok de taktık. Bunu da taktık. Ulan bir dakika. Şu an sadece şeyin anahtarı kaldı bak. Bu tamam. Burası tamam. Burası tamam. Sadece şey kaldı. Anahtar kaldı amına koyayım.
Aha yine Greeny.
Aha. Şeyin anahtarını da buldum. Aşağının anahtarı.
Hızlandırayım arkadaşlar burayı.
Ama kaçıyorum galiba.
Kaçı.
Anahtarı buldum. Tamam gidiyorum artık. Baba kaçar. Gül gül Sony gülen iyi güler. Orospu'nun evladı. Nasıl çalışıyor bu? Heh. Motorumu çalıştırdım. Son gaz arkama bile bakmam. Baktı bak ananızın amını. Yaşlılar. Altınıza bez baklayın. Amına koku geliyor size koku. Oh. Misafirliğin kısası mı? The end. Bitirdim. Ulan sadece silahla bunları vuramadım, o içimde kaldı ama iyi elektrik verdim yani. Sonunda ben de size dedim bana elime silah verirseniz ben onu kullanırım. Çekin dedim bunları ben bitiririm dedim. E ne yaptım? Bitirdim. İki kişiydiler. Önce sevdiler, sonra dövdüler. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, karnım ağrıyor. Bu tarz farklı korku oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp
Arkadaşlar böyle korku video olmaz gelmesini istiyorsun. Videoyu like atmayı ve video beğenmeyi, ay video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın lütfen. Neyse, bye bye. Bye bye.
abone olabilirsiniz ve bildirim